Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Faslun. Hazal hadisu zekeru Taberiyu ve Sa'lebiyyu ve sahhahahu İbnül Arabi fi Siracil Muridine lehu. Muridine lehu. Hani size dünkü derste söylemiştim Siracül Müridin'de. İbnül Arabi bak şurada açayım size. İbn Arabi diyor ki bu hadis sahihtir. Bak şurada hadis burada geçiyor. Ve men sani fe hadis Ebi Hureyre zekeru Taberi ve ve sahih. Bak burada sahih dedi. Hadis zaten sonra zikrediyor. İbn Arabi sahih demiş. Şimdi Kurtubi diyecek ki hadis zayıftır, sahih değildir. Burada şimdi itiraz edecek. Ve kala yevmu zelzeleti huvel ismu sani aşar yekunu an nefhatil ula. Şimdi İbn Arabi kıyametin isimlerinden bahsederken bak şurada tekrar size göstereyim. 12. isim olarak da zelzele bak. Yevmu nefhati ve huvel ismul hadi aşar. Bu nefha günü 11. isim. 12. isimde diyecek ki el zelzeleti huvel ismu sani aşar bak. Tek tek burada İbn Arabi kıyametin isimlerinden bahsediyor. Ardında da bilgiler veriyor. Tekrar gelelim buraya. Ha. <clears throat> Yani bunu söyleyeyim de hani ibare tam anlaşılsın. Yani yoksa orayı bilmesek buradan da tam anlayamayız yani. Yekunu bu zelzele günü ne zaman oluyor? Ani nefhatil ula. Birinci üfürüşten sonra. Bihazal hadis sahih el vahid el müfret. Yani bu sahih hadisten anlaşıldığına göre yani diyor. Bu hadis sahihten biz biliyoruz ki bu birinci üfürüşten dolayı o zelzele yani şiddetli sarsıntı meydana gelecek. <clears throat> وَلَمَّا نَبَأَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem بِزِكْرِ zelzeleti الَّتِي تَكُونُ عِنْدَ نَفْخَةِ الْاُولَى. Hani bir hadis zikretmişti İbn Arabi. O hadiste birinci üfürüşten dolayı bir zelzele meydana geliyordu. Peygamberimiz bunu zikrettiğinde zekere ma yekunu fi zalikel yevmi minel ehvalil izam elleti yu'tiha kavluhu şey'un azim. Bu şey'un azimin ifade ettiği o büyük, dehşetli şeylerden ne yapıyor? Bahsediyor Peygamber Efendimiz. Ve min kari'a demiş, bu yanlıştır. Ve min fezaiha. Bu z'nin noktası F'ye gelmiş. F kaf olmuş. Bu da Z de R olmuş. <laughs> Yanlış bir mana olmuş burada. Bak şuradan tasih edelim. Siracül Müridinden alıyor.
Bak zaten aynı ibare burada var. Bak. وَلَمَّا بَدَأَ النَّبِيُّ بِذِكْرِ الزَّلْزَلَةِ الَّتِي تَكُونُ عَنِ النَّفْخَةِ الْأُولَى ذَكَرَ مَا يَكُونُ فِي ذَلِكَ الْيَوْمِ مِنَ الْأَهْوَالِ اَهْوَانِ الشِّدَّةِ El-izam büyük şiddetli olaylar. Elleti yu'tiya kavlu şeyin azim. Ve min fezaiha. Bak ve min fezaiha. Yani o günün şiddetlerindendir. Yani dehşetlerindendir. Ma la tutiku hamlehu en nüfus. Yani nefislerin onu yani tahammül etmesi zor olan şeylerdendir. Ve huve kavlu teala li adam ib'as ba'sen nar. Bu. Şimdi Kurtubi buradan alıyor genelde gösterdiğim gibi. Ve min fezaiha düzeltirsiniz eğer önünüzde nüsha varsa. Ma la tutiqu hamlehu en nüfusu ve huve kavlu teala li Adem ib'as ba'sen nar. Yani ey Adem cehenneme gidecekleri gönder. Çıkar yani. Yani cehenneme ib'as gönder, yolla. Ne yolla? Ba's yani bu da meb'us. Gidecek ateş ehlini gönder yani. Fetekunu fid dünya zalikel yevm. Aslında bu fetekunu fid dünya zalikel yevm bu da yanlıştır. Bak İbn Arabi'nin ibaresine bakalım. Oradan düzeltelim. Bak feyekunu zalike fi esnai zalikel yevmi. Yani bu günün esasında bu olacak. Yani ib'as ba'sen nar. Bu söz o günde olacak diyor. Ama ve la yaktadi zalike en yekunu muttasilen bin nefhatil ula. Ama bu ib'as ba'sen nar birinci nefheyle muttasıl olması yani beraber olmasını gerektirmiyor. Bak Kurtubi de aynısını söylüyor zaten. Buradan almış. Ve la yaktadi zalike en yekuna muttasilen bin nefhatil ula elleti yeşibu fiha'l velid ve tada'ul havamil ve tezhalul meradi' velakin yahtemil emreyni. Yani bu ib'as ba'sen nar bu birinci nefhayla beraber olmasını gerektirmez. Belki diyor iki ihtimal var. Ahaduhuma en yekuna ahirul kelam menut yani mutaallikan bi evvelihi. Kelamın sonu başıyla alakalıdır. Ne demek? Takdiru yukalu yani şöyle. Yukalu Adem ib'as ba'sennar esna'a yevmin yeşibul velidu ve tedevul havamilu ve tezevul meradi'u min evvelihi. Yani min evvelil yevmi. Daha o ilk günün ilkinde. Daha o gün yani olmadan. Çünkü kıyamet gününde biliyorsunuz. Kıyamet günü de artık kadınlar hamle bırakamaz. Çocuklar saç beyazdan belki kıyametten önce bu olur. O zaman burada Öyle. O zaman burada hakikat üzeredir. Bak min evveli. O günün evvelinde, daha o gün daha olmadan öncesinde yani. Ama ikinci mana enne şeybel velidi. Çocukların saçlarının beyazlaşması. Ve vad el havamili. Hamile kadınların çocuklarını bırakması. Yani doğurması erken. Ve zuhulel meradi'i. Yani emzikli kadınların çocuklarını ne yapması? Korkudan bırakması. Yekunu fi nefhatil ula hakikaten. Demek birinci nefhada, yani birinci nefha olduğu anda olacak diyor. Yani demek birinci nefhadan önce değil. Yani birinci nefha, birinci görüşte birinci nefhadan önceydi. Ama buradaysa ilk, yani o kıyamet günde olacak. Ama diyecek kıyamet günde o zaman mecazi manada. Çünkü kıyamet kopunca zaten diyor çocukların saçın beyazlaşması ya da kadınların doğurması olmaz. Bak zaten diyor ve fi hazal kavli sani, bu ikinci görüş tekunu sıfatı bizalike ihbaran an şiddeti. Yani demek ki bu sıfat ne demek? Yani şeybel velid ve del havamil, bu işin ne kadar zor olduğunu ne yapıyor? İşaret ediyor. Yoksa o anda doğum yok, yaşlanma yok yani. Ve illem tu yucet, bu gayrı demiş gene aynu zalike şeyi fih, yani bu yani mesela bu doğurmanın, saçın beyazlaması o günde olmasa bile ama o günün şiddetini ifade etmek için böyle söyleniyor. Bak ve illem yucet, bak bunu gene burada yanlış ibare. Gayrı demiş, bu aynı olacak. Nasıl olmuş bu? Nunun noktası ayna gelmiş, gayn olmuş. Bu da ra da biraz şey olmuş. Bak şuradan göstereyim size bir daha. Ya işte bu nüshalarla maalesef tam tahkik etmemişler. Biz de uğraşıyoruz yani. Ve fi hazel kavli sani tekunu sıfatı bizalike ihbar an şiddeti ve in lem yuced aynu, bak burada aynudur. Zalike şey'i fihi. Ve fi tezkiretu lil Kurtubi gayr ve tashih. Bu gayr tashihtir yani yanlıştır. Yani her ne kadar o günde saçların beyazlaşması, çocuk kadınların doğurması, emzikli kadına çocuğunu terk etmesi olmasa bile o günün şiddetinden kinayettir yani diyor. Mecazi manadır. Ve hazi tarikatul arab fi fesahatiha. Zaten de Araplar fesih kelamlarında bu şekil kullanıyor. Yani kinayeli kullanıyorlar. İş zor oldu mu bu şekil söylüyorlar. Bak burada İmam Nevevi'nin şeyinden de şerhinden de size okuyayım. Bu hadis orada geçiyor. Bak burada hadis var. Müslim'de geçiyor bu hadis.
Yekul azze ve celle ya Adem feyekul lebbeyk ve sa'deyk vel hayr fi yedeyk. Kala yekul ahric ba'sen nar. Kala ve ma ba'sun nar? Kala min kulli elfin ve tis'imiyetin ve tis'aten ve tis'ine. Diyor her 1000 kişiden 1000 kişiden 999 cehenneme gidecek. İşte o anda diyor kala fezake hine yeşibu sagir. Artık çocuklar bu dehşetten dolayı demek 1000 kişiden 999'u cehenneme girecek. Saçlar beyazlaşacak. Acaba ben de mi gireceğim? Hamile kadınlar doğuracak. Şimdi İmam Nevevi diyor ki o günde doğurma yok. Bak burada söylüyor. Ve kad ihtelefel ulema fi vakti vad'i kulli zati hamlin hamlaha ve gayri minel mezkur. Yani zikredilen o çocukların saçlarının beyazlaşması, emzikli kadınların çocuklarını terk etmesi ve hamilelerin çocuğunu doğurması, bunda ihtilaf etmişler. Acaba bu ne zaman olacak? Fakile inde zelzeleti saati kabla huruci mine dünya. Daha dünyadan çıkmadan önce, daha dünyadayken bu olacak. Yani o zelzele oluyor ya. Kıyametten önce bir zelzele oluyor işte. O anda olacak. Ve kile huve fi yevmil kıyameti. Bir görüş demiş kıyamet gününde bu olacak. Fealel evveli huve ala zahirihi. Bu ala burada eksiktir. O zaman zahir üzerinedir. Yani burada mecaz falan yok çünkü doğrudur. Daha dünyadan çıkmadan önce, ahirete intikal etmeden önce doğru dünyada saçlar beyazlaşacak, çocuklarını erkenden doğuracaklar. Ve ala sani, ikinci görüşe göre kıyamet günde çocuk doğurma yok. Yani çocuğun erken doğurma yok, saç beyazlaşması yok. Yekunu mecazen. Bak diyor mecazi manadadır. Liyenel kıyamete leyse fiha hamlun ve la viladetun. Diyor kıyamette artık ne hamil var ne viladet var, hiçbir şey yok. Ve takdiruhu yentehi bihil ehval ve şedaidu ila ennehu lev tusuvviret havamilu hunake. Yani iş o kadar şiddetli bir boyuta ulaşıyor ki eğer orada diyor biz bir hamile kadın tasavvur etseydik bu şiddetten dolayı çocuğunu bırakacaktı. Evet. Levedana ahmaluhunne. Ahmal yani hamlerini vad edecek, bırakacaklardı yani doğuracaktılar. Kema tekul Arap esabene emrun. Bizim başımıza bir felaket geldi ki yeşibu minhul velid. Ondan dolayı çocukların saçı beyazlaşıyor. Her ne kadar orada çocuğun saçı beyazlaşması yoksa da yani yuridune şiddete yani. O da burada şiddet murattır. Her ne kadar orada çocuğun saçının beyazlaşması olmasa bile. Aslında hulasa bunu İmam Nevevi'nin söylediği gibi iktifa etse de İmam Kurtubi daha güzel olurdu ama biraz teferruata dalınca toplamak da zor oluyor yani şimdi. Kultu. Şimdi bak gene itiraz edecek. Ma zekeru İbn Arabi min sahadil hadis ve kelami fihi nazarun. Yani dedi hadis sahihdir ya. Diyor bu sahih hadis değildir. Diyecek ki lima nubeyyinu anifen.
Diyor şimdi biz sana hemen açıklayacağız. Vakat kale, işte burada açıklıyor. Ebu Muhammed Abdülhak fi kitabil akibeti lehu. Diyor verede fi hazal bab hadisun munkatun la yasihu. Bak Abdülhak demiş ki bu konuda hadis var ama munkati'tir, sahih değildir. Ama İbn Arabi sahih demişti. Demek onun görüşünde bir nazar var. Zekeri Tabari min hadisi Ebi Hureyre, zaten İbn Arabi de Tabari'den rivayet etmişti. Size göstermiştim. Radıyallahu anh. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle yunfakhu fi suri selase nefahatin. El ula nefhatul faza ve zekeru hadisini tamam zikretti. Kâle ve ve indehu fi sureti Yasin. Evet. Yani ve ve inde Tabari, yani indehu inde Tabari. Yani burada Tabari demiş. Bu Yasin suresine geçiriyor. Ve nufiha fi suri fe izahum minel ecdasi ila rabbim yensilun. Kultu kad tekaddem ene sahiha fi nefhi innema ve merraten la selasma. Burada diyor üç defa. Selas nefahat. Ama biz geçmişti hatırlarsanız. Biz demiş ki sahih olan iki üfürüştür. Ve hadisu Müslim fi kavlillahi teala li Adem ya Adem ib'as ba'sen nar innema ve ba'del ba'si yevmel kıyameti. Yani kıyametten sonra insanlar dirildikten sonra bu olacak. Düşünün, insanlar mahşer meydanında toplanmış. Artık insanlar dirildi, mahşer meydana geldi. O zaman Cenab-ı Allah Adem'e diyecek, ey Adem cehenneme gidenleri çıkar. Hazreti Adem diyecek kaçta kaç? Diyecek binde 999. O anda şiddetli bir hal olacak yani. Ve nefhatul fezai hiye nefhatu saqi ala ma taqaddama. Zaten diyor nefhatul feza baş başına bir nefha değildir. Belki o feza üfürüşü ölüm üfürüşüdür. Geçtiği üzere. Zaten onu söylemiştik geçen derslerimize. Ev nefhatul ba'si ala ma yeti. Ya da nefhatul feza nefhatul ba's'tır. Dirilme nefhası gelecek. Açıklayacak nasıl oluyor? Yani korku üfürüşü, ölüm, yani dirilme üfürüşüdür. Ve liyene lev kânet nefhatul feza'i, diyor ki eğer bu korku üfürüşü gayre nefhati saqi, ölüm üfürüşten başka olsaydı, yani demek ki bu da ayrı bir nefhadır. Yani üç tane olursa. Birisi korku üfürüşü, ölüm üfürüşü, diriliş üfürüşü. Diyor bu da ayrı bir üfürüş olsaydı bu neyi gerektirirdi? Lektadazar ki en yekune bekâ'un nâsi ba'daha ahyâen maşallah. Demek korku üfürüşten sonra insanlar daha canlı kalıyor, daha ölmemiş ya. Ve yekunu hunake leylun ve neharun. Orada diyor gece gündüz olacak daha, çünkü kıyamet kopmadı. Hatta te'tiye nefhatu saqilleti yemutu bi semaiha cemi'ul halqi kema fi hadisi Abdullah ibn Amr ibn As. Ta ölüm üfürüşü gelene kadar ki onu insanlar işittiği zaman bütün mahlukat ölecek. Bu hadiste okumuştuk. Abdullah ibn Amr ibn As zaten bu rivayetten gelmiş hadis. Ve ala haza la yekunu kavlu ib'as fi esna'il yevmillezi yekunu mebde'uhu nefhatel feza ala ma zeker İbn Arabi vallahu alem. O zaman diyor buna göre yani bu feza nefhası Ölüm nefhası değilse o zaman ne oluyor? Bu ib'as, bu Cenab-ı Allah'ın Hazreti Adem'e ib'as demesi, bu söz fi esna'il yevmillezi yekunu mebda'uhu nefhatul feza. O zaman ne oldu? Demek ki bu daha o korku üfürüşünün başlangıcında söylenmiş olmuş oluyor. İbn Arab'ın dediğine göre. Halbuki biz diyoruz ki bu ib'as sözü insanlar dirildikten sonra Allah-u Teala Hazreti Adem'e ne yapacak? Bunu söyleyecek. Ve la yazamu an zilzalil ardi en yekuna nefhatin. Diyor yerin de sarsılması da üfürüşten dolayı da olmaz. Yani üfürülmeden de yer sallanır. Yani illaki yerin sallaması için İsrafil'in üfürmesi mi gerekiyor? Hayır diyor. Fe inna diyor biz nuşahidu teharrukel ardi, biz yerin sarsılmasını müşahede ediyoruz, yani depremleri. Ve meydaha bimen aleyha ve ma aleyha min cibalin ve binain. Meyt yani made yemidu meyt yani sarsması. Bimen aleyha bimen alel ard, yerin üzerinde olanları sarsmasını görüyoruz. Ve ma aleyha min cibalin, üzerindeki dağların böyle sallanmasını görüyoruz. Ve binain, binaların. Kes sefineti fil bahri. Denizdeki gemi gibi. İza talatemet emvacu min gayri nefhin. Bak gemi, denizde gemi var. Dalgalar onu bir sağa bir sola savuruyor. Halbuki üfürme de yok. Ve inema tilke zelzeletu min eşrati saati. İmam Kurtubi diyor ki bu zelzele, bu ayetteki inne zelzelete saati diyor kıyametin alametlerindendir. Ve mukaddimatiha ve öncülerindendir. Kesair eşrate, diğer mesela güneşin batıdan doğması ve diğer kıyametin alametleri gibi. Ve kad kâle Alkama ve Şabi ez-zelzeletu min eşrati saati ve ye fid dünya. Bak dünyada olacak. Ahirette olmuyor zaten. Ahirette zelzele olmaz ki. Ve kezake kâle Enes bin Malik vel Hasan Basri radıyallahu ta'ala anhum ve kad zekere Kuşeyri Ebu Nasır Abdurrahim İbni Abdülkerim fi tefsirihi ennel murada bi nefhatil feza'i en nefhatu saniye demiş. Bak ikinci üfürüştür. Ne demek? Yani yuhyevne dirilecekler fezi'ine. Bak demek ki buradaki korku üfürülmesinden murat dirilme üfürülmesidir. İkinci üfürülüştür. Ki insanlar dirilecekler ama panik içinde. Panik içinde. Yekulune men ba'asana min merkadina. Bizi yattığımız yerden kim kaldırdı? Ve yuayyinune müşahede edecekler minel emri ma yuheviluhum ve yefza'uhum. Vallahu alem. Onları dehşete düşürecek şeyleri, ehvalleri ne yapacaklar, müşahede edecekler. Ve nahu zalike zekeril Mavardi vahtarahu. Bunun benzerini Mavardi de zikretmiş ve bunu tercih etmiş. Demiş ki yani bu korku üfürüşü dirilme üfürüştür. Yani insanlar Dirildikleri zaman korku içinde olduklarından dolayı korku üfürüşü denilmiş. Vakat qile inne hazi zelzelete tekunu kable saati fi nisfi min şehr Ramazan. Demek ki bu zelzele ne zaman olacak diyor? Ramazan ayının ortasında kıyametten önce, hatta cuma gününde. Ve min ba'diha tulu'u şemsi min mağribiha. Bu zelzeleden sonra da güneş batıdan doğacak. Ve kalu Teala teravnaha, yani bu Hac suresinin hemen ne diyor? Yevme teravnaha, bu zamir diyor. Nereye gidiyor? Ed-damir mensup ha zamiri fi teravna li zelzeleti. Ya zelzele gider, evil kıyamete, kıyamete gider. Ama zelzele daha açık olan zelzeleye gitmesidir. Kavlani. Fe'alel ula, birinci görüşe göre zelzele desek, enne zalike fi dünya. Bu dünyada olacak zelzele. Kable nefhi sa'ki, daha ölmeden önce. Ölüm üfürülüşü üfürülmeden önce. Li izami tilke zelzeleti ve kuvveti hareketiye bil ardi. Çünkü diyor bu zelzelenin çok büyük ve yeryüzünü çok böyle kuvvetli bir şekilde sarsmasından dolayı bu olacak. Liyenel kıyamete la rada'a fiye ve la hamle. Diyor kıyamette ne emzirme var ne düşürme var. Hani biraz önce söylediğimiz gibi. Ve tera nasa sukara, ancak mecazi manada yaparsak o ayrı mesele. Zaten onu da İmam Nevevi söylemişti. Ve tera nasa sukara, yani minel havf, insanları sarhoş göreceksin demek içkiden değil, korkudan. Ve alel kavli sani desek kıyamettir. En lev kâne lezehilet kullu murdiatin an murdaiha. İkinci görüşe göre yani kıyamettir. Yani desek yevme teravna, kıyameti gördüklerinde çocuklarını atacaklar. Diyor eğer en lev kâne, eğer orada bir hamile olsaydı ya da bir emziren kadın olsaydı lezehelet kullu murdatin min murdaiha. Evet. Ve alel kavli sani en lev kâne lezehelet kullu murdatin an murdaiha yekunu fi vechan. Bu da iki vecih vardır. Ahaduhuma en yekuna zalike meselen. Bu bir misaldir. Vel mana ennehu yekunu yevmen la yuhimmu ahadun fihi illa nefsehu. Öyle bir gün ki, öyle bir gün olacak herkes ancak kendi nefsini ne yapacak? Düşünecek. Vel hamilu tusqitu min mislihi kema tusqitul havamil min sayhati şiddeti. Yani min mislil yevmi yani. O günün şiddetinden çocuğunu düşürecek. Nasıl ki şiddetli bir ses insan hani gök aniden biraz şiddetli iş yapsa çocuğunu düşürdüğü gibi. Ve yekun hevle azimen. Demek ki bu korku büyük oluyor. Dehşet büyüktür. O zaman burada mecazi manadadır. Ama ikinci görüş ve vecül ahir en yekune zalike hakikaten la meselen. Yani bu Gerçek manası üzerindedir. Yani mecazi mana üzerine değildir. Ve yekun mana nasıldır? İnne men kânet mahşureten ma'a veledin radi'in. Ha demek ki hani kişi öldüğü hal üzere dirilecek ya. O zaman diyor hamile kadın ölmüş dünyada ama hamile olarak dirilecek. Ya da çocuğun emzirdiği halde öldüyse emzirdiği halde dirilecek. Ve inneha izâ ra'at hevle zâlikel yevmi. O kıyametin dehşetli manzaralarını gördüğü zaman zehelet an men veledet. Doğduğu çocuğundan böyle gafil olacak. Yani onu terk edecek. Ve ennel havamile izâ bu'isne. Hamile de hamile olduğu halde dirildiğinde eskatne min fez'i yevmil kıyameti. Kıyametin o dehşetinden dolayı el ahmal leti kânet ahyâen fematet bi mevti ummahati ahyâen. Evet. Yani hamile olarak ve çocuğu da karında çocuk da annesi öldüğü zaman, yani annesi öldüğü zaman ölmüş olarak o da dirilirse o zaman ne oluyor? Çocuğunu bırakıyor. Ya da çocuğunun ne yapıyor? Emzirmesi terk ediyor. Ve ennel havamile iza bu'isna esqatna min feza yevmil kıyameti el ahmalati kânet ahyâen fematet bi mevti ummahatiha ahyâen. Bu ahyan aslında bu ikincisi fazladır. Yani annelerinin ölmesiyle o karındaki çocuk da ölüyor tabi. Sümme la yemutne bil iskati. Diyor iskattan dolayı ölmüyorlar. Liyenel mevte la yetekerreru aleyne merrateni. Çünkü artık ikinci defa ölüm tekrar edilmez. Liyene la mevte fil kıyameti. Artık kıyamette ölüm yok. Ve innema huve yevmul hayati. Artık o hayat günüdür. Ölüm günü değildir. Sümme yahtemilu en yuhyiyallahu kulle hamlin. Cenab-ı Allah bütün hamileleri diriltecek. Hamlin kâne kad etemme halkahu ve nufiha fi ve ne ve nefaha Cenab-ı Allah fi erruha. Cenab-ı Allah o yani hamile, yani o yavrunun hilkati tamamlanmış, ona da ruh üfürmüş, onlara da hayat verecek. Ve yusevvi ve yuaddilu, onu böyle şekil haline getirmiş. Fe innel ümme tezhelu anhu. Diyor anne ondan gafil kalacak. Ve lev lem tezhel ma kaderet ala irdahi. Diyor ondan zaten zuhur etmese onu emzirme de gücü yetmeyecek. Niçin? Liyenu la gizâ laha yevmezin. Çünkü o gün artık bir beslenme yok. Ve la lebene, süt de yok. Vel yevm yevmul hisab. O gün artık hesap günüdür. Emzirme günü değil yani. La yukbalu fihi uzrun ve la illetun. Artık bu ahad da yanlıştır. Ahadun zaten bu da diyor herhalde. Mana da olmuyor. O gün la yukbalu fihi uzrun. O gün özür de kabul edilmez. Bir gerekçe, bahane de kabul edilmez. Fekeyfe tuhalla vel iştigalu bil veled. Diyor nasıl Velediyle meşgul olsun? Ma ma aley minel hisab, üzerinde hesap varken nasıl velediyle meşgul olacak yani? Herkes o zaman o günde çocuğundan da böyle gafil olacak. Ve ya bisadadi minel ceza. Edir bu artık ceza makamındadır yani ceza asa bisadadı yani cezanın olduğu yerdedir yani. Vel hamlu lezi lem yunfakh fihi ruhu qattu. Peki diyor mesela hamiledir ama o hamile olduğu cenin ne ruh üfürülmemişse iza sakata yekunu mal vuhuşu turaban. Artık o düştüğü zaman yani düşük yapıldığı zaman vahşi hayvanlarla beraber toprak olacak. Çünkü ruh üfürülmemiş ya. Velem yebtedi ihyauhu. Artık onun dirilmesi olmaz diyor. Başlanılmaz, onun dirilmesine başlanılmaz. Yani diriltilmez manasında. Liyennel yevme yevmul iadeti. Çünkü o gün iade günüdür. Ve men lem yemut fi dünya lem yahya fil ahireti. Dünyada ölmeyen ahirette de ne yapmaz? Dirilmez yani. Çünkü dünyada ruh üfürülmemiş ki hatta ki ölsün de ahirette tekrar dirilsin yani. Kâlel Halimi fi minhaciddin. Maşallah bu ne kadar uzunmuş. Nerede duyuyor ki? Ve kâlel Hasan, burada duralım çünkü biraz çok uzun oldu. Yani maalesef İmam Kurtubi çok uzattı yani bu bölümü. Keşke bu kadar uzatmasaydı. Çünkü bize toparlaması da zor oluyor. Yani İmam Nevevi'nin dediği gibi yani kısa kısa böyle açıklasaydı bence daha iyi olurdu. Çünkü hem akılda da kalır. Şimdi okuyoruz. Bir sefer başını unutuyoruz. Yani o kadar uzatmış, teferruata dalmış ki maalesef. O yüzden bu kitabında muhtasarlarını yapmışlar. Uzun, çok uzun olduğundan dolayı ama biz gene de arkadaşlarımızın tavsiyesiyle okuyoruz. Yüce Rabbim istifade etmeyi nasip eylesin. Ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin.